Şimdi kurumlar arasında da bazı şeyler yaşandı. Ee, onu da hemen size sormak istiyorum. Şimdi Kızılay Başkanı'nın açıklamasını gördünüz mü Sayın Ekmen? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Diyor ki bir, e, biz diyor ilk zamanlarda AFAD e, kendi logosuyla birlikte bizim logomuzu da kullanıyordu diyor. Yani bu, bu böyle açıklamalar var ya, buna da inanamıyoruz. Böylece toplumsal belleğin sahada aradığı ha, e, hilal, hilalimiz de görünür oluyordu ama daha sonra sadece kendi kurumsal logolarını kullandırmayı tercih ettiler diyor. Yani e, Kızılay Başkanı bunu açıklıyor.
Aslında bu algı algı yönetimi yaptık açıklaması yani.
Deprem sonrası e, bu o, o demek olmuyor mu aslında?
Yoktuk orada ama logo, logoyu gö- gönderdik.
Ha? Yani bir acizlik durumunun mu açıklaması oluyor sizce?
Elif Hanım, bu konu, bakın bu konuyu çok iyi biliyorum.
Hı.
Depremin dördüncü günü tweet attım. Ee, beşinci il, altıncı ilçeden geçiyoruz. Sahada Kızılay logosu yok diye. Tabii o tweet'i atmadan önce gerekli çalışmayı yaparak attım.
Hı hı.
Şimdi onu izah edeceğim size. Ancak sadece Kızılay Başkanı değil, Sayın Hulusi Akar ve Sayın Süleyman Soylu da tarihe not düşüyor. Cerideleriyle,
Ya
Evet.
dakikalarıyla
ya.
Evet.
aslında nasıl hazır olduklarını, ancak en üst iradeden gereken talimat gelmediği için niçin görünmez olduklarını anlatmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Kızılay Başkanı da sadece kurumunun değil kendi kişisel kariyerini de koruma kaygısıyla böyle konuşuyor. Üzücü. Bakınız bugün AFAD Kızılay'la rekabet ediyor. Bugün AFAD Ahbap'la rekabet ediyor.
Hı hı.
Bugün merkezi hükümet belediyelerle rekabet ediyor. Afet dönemleri rekabet dönemidir. Beraberlik, dayanışma, güç birliği, işbirliği dönemidir. Bakınız e, AFAD kurulduktan sonra ilk kurulduğunda bu konuyu çok iyi bilen bir siyasetçi olduğumu iddia edebilirim. Çünkü partimizin bir buçuk yıl boyunca afet yönetiminin de bağlı olduğu politika biriminin başkanlığını yaptım. Ve bakınız üç yaşında bir partiyiz. on üç kere basın açıklaması yapmışız afet yönetimi üzerine. İstanbul depreminin yıl dönümünde, Düzce depreminin yıl dönümünde, sel felaketlerinden sonra, yangın felaketlerinden sonra. Sayın Babacan kırk kez konuşmalarında afet yönetimine değinmiş. Çünkü koordinasyonla sorumlu olan bir AFAD'ın göz göre göre bir operasyonel kuruma dönüşmesinin ve operasyonel kabiliyetlerinin sınırlarını gördük. Uzmanlarıyla konuştuk, kurum yöneticileriyle konuştuk.
Hı hı.
Bakınız size vakayı olduğu gibi anlatıyorum. Herhangi bir yetkili çıksın buna itiraz etsin. AFAD'da toplantılar yapılıyor. Deniliyor ki bütün zahmeti, emeği biz çekiyoruz, parayı biz veriyoruz ama reklam Kızılay'ın reklamı oluyor. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Önce karar alıyorlar. Diyorlar ki AFAD logosuyla Kızılay logosu yan yana dursun. Tasarım yaptırıyorlar.
Sonra bu da içlerine sinmiyor. Diyorlar Kızılay logosunu tamamen kaldıralım. İçlerinden biri diyor ki Kızılay logosunu kaldırırsak adamlar hizmet vermez. O zaman ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yani bu, bu ihanettir, başka bir şey değildir. iki bin on üç tarihli Türkiye Afet Eylem Planı'nda Kızılay'ı sadece beslenme ana grubundan sorumlu paydaş kuruluşlardan biri haline getiriyorlar. Yani diyorlar ki sen yemek yapıp dağıtabilirsin, başka bir iş yapamazsın.
Çadır, battaniye değil.
Bakınız on sekizinci günündeyiz. Kızılay'ın logosunu bir giysi paketinde gördünüz mü? Kızılay'ın logosunu bir çadırda gördünüz mü?
Hı hı.
Kızılay'ın logosunu bir hijyen paketinde gördünüz mü? Sadece yemek yapıp dağıtıyorlar. Bundan Kızılay da müşteki.
Evet.
Bugün Kızılay Başkanı muhtemelen gelen sorular ve eleştirilere karşı dayanamayıp kendini savunma babında bu açıklamayı yapıyor. Peki afet yönetiminin bu hale gelmesi kabul edilebilir bir şey mi acaba? Nasıl AFAD logo savaşına girer Kızılay'la?
Nasıl bir rekabet bu yani?
Nasıl?
Ne, nedir yani?
Ya bakınız biz
Vatandaşa hizmet götüreceksiniz. Ne yapacaksınız yani?
kamyon kamyon malzemelerimiz AFAD tarafından el konuldu. Kolilendi. AFAD logolu kolilerle depremzedeye dağıtıldı.
Hı hı.
Ya Allah'tan korkun. Bunu bir an önce depremzedeye götürün, verin. Bunun kolilenmesiyle vakit kaybetmenin zamanı mı? Nereden tutsanız elinizde kalıyor. Ee, bakınız iki bin on dokuz yılında yedi buçuk şiddetinde Pazarcık depreminin tatbikatı yapılıyor. Peki bu tatbikata göre bizim bir miktar çadır, soba ve e, battaniye ile gıda ürünlerini bölgede depolamamız gerekmez mi? Bir tane yoktu. Bir tane.
Hı hı. İşte şimdi bu, bu buna baktığımız zaman bu açıklamaya hakikaten şöyle bir şey oluyor sanki. Yani kurumun ne kadar e, ne diyelim e, evet yani içinin içinin ne, ne hale geldiğini de görüyoruz.
İçi boşaltılmış. İçi boşaltılmış. Yani Kızılay'ın içi boşaltılmış. Yani biz bir de e, Mehmet Emin Bey de hatırlar, bu Kızılay'ın çantacılık yaptırdıklarını da biliyoruz. Yani işte bir takım vakıflara e, çantacılık yapıp Manhattan'da öğrenci yurdu adı altında e, çok katlı, otuz kırk katlı işte gökdelen kuruyorlar.
Hı hı. Evet işte o gökdelen vardı evet. Hı hı.
E, bağıştan, vergiden kaçmak için de Kızılay üzerinden yapıyorlar bağışı.
Yani. Aynen.
Kızılay bir nevi çantacılık yapıyor.
Aynen.
Bu, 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 bu çok çok acıklı bir durum.
Ya adını koyalım. Başkent Gaz ihalesi veriliyor.
Heh.
Başkent Gaz üzerinden Kızılay'a bağış yaptırılmış gibi gösteriliyor. Ama Kızılay'ın kullanması gereken halka battaniye, çadır depolaması gerekirken Kızılay onu alıyor. Türgev ve Türken olarak e, Amerika'da yapılanan vakıflara bunu veriyor ve Zeynep'in işaret ettiği gibi e, bir gökdelen binasına kavuşuyoruz.
Muhtemelen şunu da söyleyeceğim, bu çok daha acı. Zeynep, bunu sen de benim kadar iyi bilirsin. O gökdelen binasının inşaatıysa çok iyi denetlenmiş. Fore kazıklarıyla her şeyle çok iyi yapılmış durumda. Çünkü yapıldığı yer New York.
Yani e, Kızılay'ı
Hı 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 hı.
Yani
çantacı yaptılar yani.
Yani bakınız, bakınız Kızılay'ın
bizim insanımız burada enkaz altında kalırken.
Kızılay'ın ne hale getirildiği de bir konu ama biz geçen hafta Cuma günü Gaziantep'te depremin hazırlık süreci ve ilk kırk sekiz saatiyle ilgili sorular sormuştuk. Sonra milletvekilimiz Mustafa Yeneroğlu yetmiş beş soruyla soru önergesi verdi dört bakana karşılık. Neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Neresinden tutsanız elinizde kalan bir afet yönetimi var ve emin olun benim en büyük üzüntüm ve acım ölümlerin en az üçte ikisinin anlatıya göre deprem esnasında değil deprem sonrası ölüm olması
Ya.
durumu. Bakınız videolar var.
Çok acı.
Adam eşinin çocuklarının ölümüne eşlik ediyor. Günlerce, hem de öyle birkaç saat değil, bir trafik kazası değil bu. Üç gün, dört gün, beş gün adam size hikayesini anlatıyor. Eşim de beşinci gün öldü diyor. Ve Allah ona bir kuvvet vermiş. Normal bir şey gibi anlatıyor ama düşünün beş gün konuşan, sohbet eden eşinin ölümüne an be an tanıklık ediyor o adam ya da çocuğunun. Ve biz bugün esas sorumuz, yetmiş beş sorumuzun amacı şudur.
Hı hı.
İstanbul depremi geldiğinde uzmanların uyardığı Bingöl, Hakkari, İzmir depremi geldiğinde biz buna ne kadar hazırız?
Hı hı.
Biz insanlarımızı, bakınız asrın felaketi deniyor ya, bugün merak ettim. Son yüz yıldaki depremlere baktım. dokuz nokta üç sekiz dakika süren deprem var Endonezya'da, Şili'de, başka ülkelerde. dört yüz kişi ölmüş, beş yüz kişi ölmüş bir kısmında. Yani yedi nokta yedi çok büyük bir rakam, kabul. Ama eğer bazen görüntülerde geçiyor, bakınız şu anda da tesadüfen yirmi binanın yıkıldığı bir yerde bir bina ayaktaysa deprem öldürmemiş arkadaşlar.
Burası.
Burayı imara açan siyasetçi öldürmüş. Denetlenmeyen yapı müteahhidi öldürmüş. Demirden betondan çalan müteahhidi öldürmüş.
Hı hı.
Son olarak vaktinde müdahale etmeyen afet yönetimsizliği öldürmüş.
Hı hı. Şimdi e, Sayın Ekmen, bu, bu süreçten sonra da artık yeni yerleşim alanları, şimdi bir de bunlar var. İşte biz e, ilk bölümde konuştuk. Bunlar mesela neye göre belirlenecek, nasıl olacak? E, önümüzdeki süreçte göreceğiz ama çok önemli. Şimdiden çok e, ayrıntılı bir şekilde bunların e, detaylandırılması da gerekiyor bizlere de, kamuoyuna da.
E, bir de daha ihaleler var. Yani o kadar neresinden tutsak elimizde kalır bir e, tabloyla da karşı karşıyayız ama siz hani seçime yanıt vermediniz ya, e, bir izleyicimiz de demiş ki galiba yaşadığımız bu süreçte en fazla vicdani insan, e, insanlığı, vicdanı, insanlığı ve yardımı konuşmamız gerekiyor diye e, eklemişler.
Evet, doğru, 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 doğru.
Evet, e, büyük bir dayanışma da var hakikaten, onu da söyleyelim.
Peki bir, bir de şunu sor.
Biz bize, biz bize bir dayanışmamız var, evet.
Kesinlikle bakınız, ben üçüncü gün, üçüncü gün arabadaki arkadaşlara dedim, ortada devlet yok ama millet inanılmaz organize.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bakınız şunu fark ettim. Kilometrelerce uzunlukta kuyruk. Biz Sayın Babacan'la bütün gezimizi karayoluyla yaptık. Benzin kuyruğunda da bekledik, su kuyruğunda da bekledik. Vatandaşımız ne yaşadıysa o sürecin bir parçası olduk. Kimse kimseye sinirlenmiyor, öfkelenmiyor. Kural ihlallerini dahi tolere ediyor. Gençler arabadan iniyor, trafik akışını organize etmeye çalışıyor. Çünkü ortada trafik polisi ya da jandarma da yok.
Hı hı.
Ve bütün Türkiye'yi doyuracak kadar yardım toplandı ama dağıtımında birçok sorun yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Ve şu anda yardım akışında azalma var. Neden? Çünkü yardımlara AFAD el koyunca insanlar nitelikli, örneğin kimisi Down sendromlu çocuklara yardım etmek istiyor. Kimisi bebeklere, kimisi kadınlara.
Hı hı.
Öyle odak noktalı e, yardımlar yapılamadığında insanların motivasyonu bozuluyor. Bir de bir işte yardım tiyatrosuyla e, adeta bütçe kontrolünden kaçırmak için Merkez Bankası, bankalar onlarca milyar lira yardım edince bir kısım vatandaşlarda şu his oluşuyor.
Hı hı.
Devlet zaten bayağı yardım topladı. Herhalde benim özel olarak yardım etmeme gerek yok. Ama emin ol, bugün itibariyle başta kadın ve çocuklar olmak üzere her konuda yardım ihtiyacı hala devam ediyor. Hala